OKUYAY platformunun aslında ülkemiz için okuma kültürü adına çok önemli işler yaptığını düşünüyorum. Özellikle uluslararası örnekleri paylaşması, iyi örnekleri ve ulusal ölçekte de yaptığı araştırmalarla okuma kültürünün durumunu tespit etmiş olması bizim bundan sonraki süreçte yapacağımız çalışmalarda bir girdi sağlayacaktır.
OKUYAY Platformu Türkiye'deki okuma kültürüne dair farklı yanlarıyla farklı taraftarları, paydaşları bir araya getiren özel bir proje bence.
OKUYAY Platformu Türkiye'de yapılabilecek en iyi iş diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten kitap okuyanları, çeşitli küçük kitap okuma gruplarını ve kitap okuma ilgisini teşvik etmek için kurulmuş mükemmel bir platform.
OKUYAY platformunu ilk duyduğumda gerçekten merak ettim ve öğrendiğimde de bunun Türkiye için çok önemli olduğunu, çok önemli bir proje olduğunu düşündüm.
OKUYAY Platformu Türkiye'de bir okuma kültürü oluşturma, çocuklarımıza, yetişkinlerimize okuma alışkanlığı kazandırma anlamında yola çıktığına inandığım bir kuruluş.
Hemen şunu söyleyeyim, çok muazzam bir iş yapıyorsunuz. Ekibinizi hem kutluyorum hem de verdiğiniz katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü ben şimdi 19 Mayıs şehrinden, Samsun'dan geliyorum. Kendi bulunduğum ilde çok eksikliğini duyduğum, hissettiğim, gözlemlediğim bir konudur.
Bizim gibi farklı illerden de çok güzel örnekleri paylaşarak bizi okumayı yaygınlaştırmak, okuma kültürünü yaygınlaştırmak adına güzel farkındalıklar sağlıyor.
Bir şeylerin sistematik ilerleyince çözüme ulaşabileceğine inanıyorum. O yüzden bu platformun bunu başlatmasını kıymetli buluyorum ve mutluyum da.
Çok güzel bir platform. Hem okuyacaksınız hem de etrafınızdaki insanlara aydınlık vererek yayacaksınız.
OKUYAY platformuyla proje sayesinde tanıştım. Ankara'da bir toplantıda. Çok güzel bir iş yaptıklarını düşünüyorum. Çok çok güzel.
Bu platforma dahil olmak okuma kültürü alanında yapılan çalışmaları takip etmemizi sağlayacak. Birbirimizin ihtiyaçlarını anlayıp ihtiyacımız olan çözümler konusunda fikirlerimizi paylaşmamızı sağlayacak.
Platforma katılan çeşitli kuruluş ve kişilerle hani bağlantı sağlamamı, onlarla tanışmamı, işte farklı yeni işbirlikleri doğması, hani bunlar benim için çok önemli.
Sivil toplum kuruluşundaki insanlarla bir araya gelip çeşitli fikirleri, okuma kültüründe yaptıkları etkinlikleri tanıyıp kendi hayatımızda ve bulunduğumuz etraftaki insanlara bunu aktarabilmek, yayabilmek, bir kıvılcım da biz aşılayabilmek.
Birincisi farkındalık anlamında başka bir boyut, başka bir anlam kazandırdı benim açımdan. Derin şeyler kattığınızı söyleyebilirim.
Bana ayrı bir bakış açısı ve vizyon katacağına inanıyorum.
En önemli katacağı şey bireysel olarak gösterilen çabaların toplu bir sese dönüşmesidir bence.
Bu amaçla çalışan ülkenin değişik yerlerinden insanlarla görüşmek, deneyimlerimizi paylaşmak, bilinenin üstünden geçmek ve hatta yeni ne yapabiliriz'i konuşmak benim için iyi olacak diye düşünüyorum.
Bir şeylere daha geniş çerçeveden bakmayı sağladı. Planlı ve insanlardan haberdar olarak proje üretmenin daha büyük sonuçlar getireceğini gösterdi.
Bu iki gün boyunca çok güzel örnekler gördük. Biraz daha ufkumuz genişledi. Daha farklı neler yapabileceğimizi görmüş olduk açıkçası.
Türkiye'de çok farklı bu alanda yapılan projeleri tanımak, projeyi yapan kişilerle birlikte neler yapılabileceğine dair sesi düşünmeye yol açıyor aslında.